Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli güzel bir patlıcan yemeği tarifim var. 3 tane patlıcanım var şöyle. Onları güzelce öncelikle yıkadım, şu baş kısımlarını biraz alarak. 4-5 tane biber, yeşil sivri biber ayarladım. Bir tane orta boy kuru soğan, 2 diş sarımsak, 300 gram kadar kıyma, tuz, karabiber, pul biber ve kekik kullanacağım. Zeytinyağı çok az, böyle yarım kaşık yemek kaşığıyla bir yemek kaşığı arası silme pane unu kullanacağım. Öncelikle bir de salçam var. Şurada hazırladım. Sulandırarak sos yapacağız bunu da. Bu da şöyle bir kenarda dursun. Köfte de şöyle bir kenarda dursun. Öncelikle patlıcanları hazırlayalım. Onlar tuzlu suyun içerisinde beklerken biz köfteyi hazırlayalım. Şimdi sevgili dostlar, şöyle bir işlem uyguluyoruz bu patlıcanlara. Önce şu baş kısmını bir kesip alalım. Ardından tam ortadan olacak şekilde şöyle keselim. Şöyle ikiye ayırdık. Daha sonra şöyle iki tarafına bıçak koyalım. Ve bu bıçaklardan yardım alarak şöyle önce böyle verev keseceğim. 1 santime yakın genişlikte keselim. Bunu çok izlenen bir Japon kanalında gördüm. Bir yılı aşkın olmuş yayınlayalı. Gerçekten de çok güzel görünüyordu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi bu şekilde kestik ya. Şöyle çevirelim biraz. Ve bu şekilde kesmeye başlayalım. Evet. Şöyle çok güzel bir görüntüsü oluyor. Şimdi bunu tuzlu suyun içerisine bırakalım. Şöyle bir büyükçe kaseye su hazırlayalım. İçine bir yemek kaşığı kadar tuz ekleyip karıştıralım. Ve hazırladığımız patlıcanları içine bırakalım. Şimdi diğerini yapalım.
Şöyle gerçekten çok şık oluyor. Bunu görünce sizler için de yapmak istedim. Evet, şimdi üzerine bir tane kapak kapatalım ki yüzeye çıkmasın patlıcanlar, kararma yapmasınlar. Şöyle tuzlu suyun içerisinde beklesinler. Diğer tarafta köfte için dediğim gibi 300 gram kıyma var burada. Hemen üzerine soğanı rendeleyelim. Rendenin ince tarafından yapıyoruz elbette. Sarımsağı rendeleyelim. Domatesleri süzgeçte unutmuşum bu arada. 5 tane de şöyle çeri domates kullanacağız. Şimdi köfteye şöyle bir yemek kaşığı kadar dediğim gibi pane unu ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar tuz ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın bir çay kaşığı dolusu ya da kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kekik ve bir çay kaşığına yakın da karabiber ekleyelim. Biraz da zeytinyağı. Daha sonrasında harcı güzelce karıştırıp yoğuralım. Öyle çok fazla yoğurmanıza da gerek olmayan bir köfte, hemen karışması yeterli. Evet, hazır bile görüyorsunuz. Hemen 2 dakikada halloldu. Tuzlu suda bekleyen patlıcanların suyunu süzdüm. Şimdi kurulayacağım. Şöyle bir mutfak havlusuyla kolaylıkla kurulayabilirsiniz. Ya da temiz bir bezle. Kurulama işlemi çok önemli. Mutlaka kurulayın, yoksa kızartacağımız için patlıcanları kızartırken çatır çatır sesler gelir. Her yere sıçrar. Şimdi şöyle patlıcanın bir tanesinden başlayarak yavaş yavaş aralarına şöyle kıymadan sokalım. Zaten en zor bu baş kısımları oluyor. Daha sık olduğu için. Diğer yerler daha kolay oluyor, emin olun.
Sanki bizim Antep'in meşhur beli kırık kebabı vardır. Ona ne kadar benziyor. Belki de ondan esinlenmişlerdir, öyle değil mi? Şöyle bıçakla da üstünden basalım. Güzelce girsin bütün aralara. Şöyle bir sıkıştıralım ve üzerinden fazlalıklarını alalım. Tüm aralara mümkün olduğunca kıyma yerleştirdim. Bıçakla veya çatalla nasıl arzu ederseniz kolaylıkla doldurabilirsiniz böyle. Ortadan başlayınca doldurması çok daha kolay oluyor. Şöyle 50 gram kadar kıymam arttı. Bunu da içine küçük küçük şöyle yuvarlayıp köfteler yapacağım. Tavaya biraz sıvı yağ koyalım ve ısıtalım. 1,5 yemek kaşığı kadar salçanın, domates salçasının üzerine 1,5 bardak da su ilave edelim. Biraz tuz ve karabiber serpelim. Şimdi üzerine hazırladığımız salçalı sudan dökelim.
Şöyle biberleri de aralara koyalım. Domateslerden bırakalım. Başka yağ falan dökmeyeceğim üstüne. Çünkü zaten patlıcanları yağda kızarttık. Yeterince yağı var yemeğimizin. Üzerine ıslak bir fırın pişirme kağıdını yayarak 180-200 derecelik fırında pişirebilirsiniz. Bir 25-30 dakika kadar bir sürede pişiyor. Daha sonrasında da yanında isterseniz bir pilavla veya patates püresiyle benim yaptığım gibi yiyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.